Evet arkadaşlar, sizlerle yeni piyasaya düşen Clash Mini oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz ki Supercell'in yeni bir oyunu ama daha küresele gelmedi. Avustralya'da deneme sürümünde olan bir oyun. Şöyle değiştirelim. Şu şekilde bir taktik yapacağım bakalım. Elektro büyücümüz var. Korumalarımız var ve okçu kraliçemiz var. Nasıl iş yapacak göreceğiz. Evet. Hadi okçu kraliçe, sen de işi yaparsın. Evet, sizden başka olayı olmasa bu arkadaşın almıştık ama kendi canını yenileyebildiği için biraz sıkıntı oldu bize. Bir daha değiştirdik. Şöyle yapmak istedim bu sefer. Bayağı asker yemiş. Evet, bu sefer rahat olmasa da güzel bir şekilde aldık. Bizim de asker yığmamız lazım. Şuraya bakıyor. Buraya büyücü koydum. Şöyle bir tık da yerlerini değiştirmek istiyorum. Hadi yaparsınız. Hadi okçu kraliçe. Okçu kraliçe son vuruşunu yaptı. Evet. iki bir oldu. Öne geçtik. Çok güzel. Şimdi zaten oyuncularımızın hepsi yerde. Gayet güzel. Şöyle bir yer değiştireceğim. Büyücüyü yükselteyim. Arkadan iyi iş yaptı demin. Şöyle bir tane de yerini değiştirelim. Aynı görünsün. Çünkü biliyorsunuz adam oradan bizi görüyor.
Evet, kraliçeyi kaybetmeyelim. Kaybetmedik, evet. Hadi. Evet, bu kraliçe arkadan halletti, işi bitirdi. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber kasmış olduğum sandıkları açayım. Evet, zafer. beş kupa. Yenilgide bir kupa veriyor arkadaşlar. Güzel bir zafer oldu. Yani oyun gerçekten keyif verici ama hiç de kolay bir oyun değil. Ben size öyle söyleyeyim. Gayet taktik isteyen bir oyun. Böyle tatlış bir kutuları da var. Evet, tekrardan madenci çıktı ve özel yeteneği açıldı. Gayet güzel. Bakalım buradan ne gelecek. Oo, çok güzel. Yeni bir hero daha açıldı arkadaşlar. Evet. Kaç tane geleceksin bakalım. üç tane. Olsun, o da güzel, idare eder. Tak. Buradan ne çıktı? Goblinimiz çıktı. Biraz daha çıksaydı çok güzel olurdu. Son seviyeye yaklaşsaydı. Evet. üç tane daha jeton. Gelecek Elektrobicinin de özelliği açıldı arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Biraz para. Göz çıkartma demişler. Ve yeni bir hero daha. Evet. Demin bizi yenen hero biliyorsunuz. Evet, burada da biraz daha özel paradan var. Evet arkadaşlar, bu kadar. Daha çok kastıkça sizlerle daha çok şey paylaşacağım. Bu arkadaşı yükseltmek istedim ama evet, daha şey olmamış, aynen. on tane daha. Oyunun menüsünü göstereyim size arkadaşlar. Bu şekilde altı tane özel karakter. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki tane de böyle küçük küçük mini karakterlerimiz var arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle yükseldikçe, yani oyun geliştikçe daha çok çoğalır. Ama şimdilik böyle gördüğünüz gibi. Bu arkadaşı da açmak için, yani daha açmak için on tane lazım ki Yükseltmek için siz düşünün artık. Burada gördüğünüz gibi günlük görevler veyahut da yaptıkça sizi böyle daha çok oyuna teşvik etmek için görevler bulunuyor arkadaşlar. Burada sıralama, kupa yolu, burada da tanıtımlar mevcut. Oyun böyle arkadaşlar. Küresele çıktığında siz de oynarsınız. Ama ben işte dediğim gibi burada tecrübe kazandıkça size de tecrübelerimi aktarmak için ufak ufak videolar atacağım. Şimdiden teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi seviliyorsunuz. İyi günler.